Merhaba arkadaşlar, Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ve bugün sizlere spawn point bug'ının olma nedenlerini ve çözümünü anlatacağım. Öncelikle bu bug'ın olma nedenlerinden birisi spawn point'inizi bir e, bloğun içine çekmenizdir. Ama bu blok normal solid bir blok değildir. E, nedir? Mesela tabelanın içine olabilir. Pressure plate'in içine olabilir. Böyle düğmenin e, dibindeyken olabilir. Ve çitin yanındayken de olabilir. Nasıl göstereyim? Mesela çitin hemen yanına gelelim. Gördüğünüz gibi spawn point H P. Spawn point'i çekelim. Burada bunun yazdığına bakmayın. Eğer bu bloğun içindeyseniz spawn point olmayacak. Siz öldüğünüzde yatağınız kayıp veya yok edilmiş diyecek. Ee, bunun bir nokta sekizde bu düzeltildi ama sadece çit için düzeltilmedi. Mesela bir düğmenin içindeyken yapılınca artık e, olmuyor. Pressure plate'in içindeyken de olmuyor. Ops. Pressure, şey spawn point çekmeyi unuttuk. Hemen elimizde de çekebiliriz. Yani sıkıntı yok. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi oluyor. Tabelanın içinde. Yine spawn point çekmeyi unuttuk. Ee, spawn point sonra kill. Gördüğünüz gibi oluyor. Ee, bu, e, çalışmadığı tek şey bir nokta sekizde çit ama bu gördüğünüz dört şey e, bir nokta yedide bug'lı. Yani mesela bu pressure plate'in içinde neden kullanırız? Spawn point çekmek için. Mesela adam buradan geçtiğinde şu bir nokta sekizde e, bu düzeltildi ama bir nokta yedide buradan geçerken spawn point'iniz çekilemiyor. İşte öyle. Şimdi bu nasıl çözülebilir? Özellikle bu ya da bu. Bu bir nokta sekizde de hala rastlanmakta, çözüldü ama e, çözüm yöntemi arkadaşlar koordinat yazmak. Evet. E, koordinat yazacaksınız. Mesela ben e, şu anda yapmakta olduğum map'imde ya da tabii birlikte yapmakta olduğumuz map'te bitmek üzere de neyse. E, spawn point'i şu şekilde yapıyoruz ama şöyle yapıyoruz. Spawn point at p Koordinatlar. Direkt spawn point'in olacağı koordinatı. Bu illa komut bloğun üstüne olmak zorunda değil. Başka yerleri de başka yerlerinde koordinatını alabilirsiniz ama yerdeki bloğun koordinatını almayın. Bir blok koyun, öyle koordinatını alın. Ee, şu an pressure plate'in olduğu yeri koordinatını alalım. Spawn point at b ve gördüğünüz gibi, ne diyorum ben ya, her neyse. Şimdi şöyle mesela map'imizde gelirken böyle spawn point çektik. Bakalım oldu mu? Oldu. Gördüğünüz gibi koordinat. Peki çit e, yaparsak ne olur? Şimdi şuraya bir e, şu şekilde yapalım. Mesela adam çit, çitten geçmek zorunda illa. Ama oraya spawn point çekeceksiniz. Peki bu nasıl olabilir? Nether çit alalım bir tane. Gördüğünüz gibi bu aradan geçiliyor. Bu şöyle yapayım. Mesela buradan geçerken buraya bir yere spawn point e, çekecek. Bakalım olacak mı? Bunu ben de bilmiyorum açıkçası. Şey, bir, e, koordinat yazarak çitin içine spawn point çekme oluyor mu acaba? E, hemen spawn point H P koordinatlar. Hemen şunun içine F. Evet. Bunun içindeyken ya da dışındayken de olur, fark etmez. Oraya spawn point'imiz şekilde şimdi kill yazalım. Ve gördüğünüz gibi olmadı. Çit hiçbir şekilde olmuyor ama e, siz Adventure Map'inizi yaparken koordinatları bunun içine almayın. Özellikle bir yerde yapıyorsanız. Bu çünkü çok rastlanan bir sorun. Her neyse, umarım yardımcı olabilmişimdir. Olamadım büyük ihtimal ama neyse. <laughs> İşte e, sorun bu kadardı. E, çözümünü de anlattım. Koordinat yazacaksınız yani. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.